Boşaltayım mı abi?
Arkasını da almıyoruz mesela, böyle alıyoruz. Ha.
Ee, Ziraat Mühendisi Volkan Sürgit. Ee, arkadaşım Yunus Emre Dikici ve abisi Murat Dikici ile beraber ortak bu işe girmeye karar verdik. Ee, fındığı alternatifi arıyorduk. Daha sonra yaban mersinde karar kıldık. Daha yüksek verimli ve daha fazla pazar değeri olan bir meyve olduğu için. Ee, iki bin on dokuz yılında araştırmalarımıza başladık. iki bin yirmi yılında da ilk beş dekar araziye dikimimizi yaptık. iki bin yirmi yılında da Ordu Büyükşehir Belediye'mizin bir desteği olduğunu öğrenince fidan desteği, ona da başvurduk. Bir üç dekarda Ordu Büyükşehir Belediyesi'nden aldık. Daha sonra o bölümü de diktik. Şu anda dikili on iki dekar arazide üretim yapıyoruz. Bunu daha da büyütmeyi düşünüyoruz. Bir beş dekar daha genişletmeyi düşünüyoruz bahçemizi. Şu anda e, üçüncü kez hasat yapıyoruz. Bu seneki verimimiz çok iyi.
Pazarda da bir karşılığı da var.
Evet.
İşte bugün yine bir hasat günümüzdeyiz. Üret, e, işi arkadaşlarımızla beraber hasadımızı yapıyoruz. Bu aşağı yukarı e, dekardan tam verime geçtiği zaman bir bir buçuk ton arasında bir ürün alınabiliyor. Bu seneki e, tahmini üç yüz kilo falan civarında alırız dekardan. Bu önümüzdeki senelerde de artarak devam edecek. En son işte tahminimiz bir bir buçuk ton arasında dekardan ürün alırız. Ee, Büyükşehir Belediye Başkanımız Hilmi Güler ve e, Tarım Dairesi, Ordu Büyükşehir Belediyesi Tarım Dairesi'ne de çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Rüzgardan saç baş hep dağıldı.